İyi günler arkadaşlar. Adnan Gündoğdu, Wikifinans'ın kurucusuyum. Arkadaşlar, şimdi size farklı bir içerikten bahsedeceğim. Öncelikle videoları beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Amacımız insanlara faydalı olmak. Bunu hep birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi İsveç'te çalışıyor idiniz ve işsiz kaldınız ve uzun süre iş arıyorsunuz ve bulamadınız arkadaşlar. Ama aklınıza bir şirket kurmak geldi. Bununla alakalı Arbetsförmedlingen sayfasında şu anda ekranda yansıyan ve bir tane daha göstereceğim. Ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Kendi şirketinizi kurmakla alakalı Arbetsförmedlingen'den yardım alabilir misiniz? Şimdi öncelikle ve öncelikle sizin işsiz olarak Arbetsförmedlingen'de kaydınızın olmuş olması gerekiyor. Yaşınızın 18'in üzerinde olmuş olması gerekiyor. Ve Kronofogden'e, yani icra dairesine herhangi bir borcunuzun olmaması gerekiyor. Ve sizin aklınıza güzel bir fikir geldi ve bunu Arbetsförmedlingen'e sunmak istiyorsunuz ve bununla alakalı destek almak istiyorsunuz. Şimdi sizin İsveç'teki herhangi bir şirketin yönetim kurulunda olmamanız gerekiyor ve şirketi de Skatteverket'e ve Bolagsverket'e kaydetmiş olmamanız gerekiyor. Sıfırdan yeni bir fikir, yeni bir düşünce, yeni bir şirket kurma isteği. Bununla alakalı bütün fikrinizi, bütün aklınızdaki yatan düşünceleri Arbetsförmedlingen'e bildiriyorsunuz. Arbetsförmedlingen bunu inceliyor. Yapacağınız işin karlı bir iş mi? Sizin yaşadığınız yer neresi? Rakipleri var mı? Gibi konuları inceleyerekten ve siz buradan uzun vadeli kendi geçiminizi sağlayabilecek misiniz tarzında inceleme yaparaktan karar veriyor arkadaşlar. Bununla alakalı Arbetsförmedlingen'in bu sayfayı mutlaka ziyaret edin. Starta eget stöd till start av näringsverksamhet. Bir de verksamt.se adresini mutlaka ziyaret edin arkadaşlar. Burayı mutlaka okuyunuz. Size burada, yani ikisi de devletin resmi sitesi. Buradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Ben sadece bunu YouTube videosu yapmamın amacı, işsiz kalanlar bunalmış olabilir ama aklına güzel bir fikir gelmiş olabilir. Gerçekten kar edecek ve işsizlikten kurtarabilecek şekilde ortaya bir fikir çıkmış olabilir. Bunu değerlendirmeniz maksadıyla video yaptım. Detaylı bir şekilde okursunuz. Arbetsförmedlingen'e başvurursunuz.
Umarım faydalı olmuştur. Paylaşın arkadaşlar. Herkes öğrensin. İsveç'te bilgi çok değerli. Hep birlikte paylaşarak insanlara faydalı olalım arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.